Şuradaki rollerden birini çalışmam lazım. Yarın yönetmene göstereceğim. Şimdi bakın, 3 tane rol var. Bunlardan birincisi iki çocuğuyla yalnız tek başına kalan terzi kız Halide. Ötekisi bu çocukların velayetini kendi eline geçirmeye çalışan Kırklarelili kötü kaynana İclal. Bir de bu İclal'in tuttuğu bir avukat var, kötü kalpli Şehnaz. Ama ben yarın yönetmene öyle bir şov sunacağım ki yönetmen beni fotokopi makinesinde çoğaltmak isteyecek. Bütün rolleri bana oynatmak isteyecek. <laughs> Hadi ben gideyim çalışayım. Aa, ama bırakın canım, biraz rahat bırakın, bir nefes alayım. Of of, nedir bu hayranlardan çektiğim? Seviyorum işte. Var mı değil mi?
Kızlar, teyzem yine kafayı yedi. Bu gidişle yakında.